Kamon Beybi!
Başlatma come on'la manonuna. Bir kere de düzgün aç şu videoyu.
Nasıl açayım abi, sen söyle.
Yoğuşmalı kombi.
Evet, aynen devam et böyle. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Dead Rising 4'u tanıtacağım.
Ne demek lan o?
Türkçesi Ölüler Yükseliyor 4.
Dolar gibi altın gibi bir şey mi bu ölüler? Yükselip alçalıyor.
Zombi piyasası çok fena abi.
Bu kim lan? Sahura mı kalktı?
Bu Frank abimiz, kendisi baş kahramanımız. Gazetecilik yapıyor. Neyse işte bir gece arkadaşı arıyor, işte gel Frank abi, haberlik bir durum var falan diyor. Bu da kalkıp gidiyor. Ama işte kız bir şekilde başını belaya sokuyor.
Hell of a team you've assembled. Coming up on
Neyse işte aradan birkaç ay geçiyor. Bizim emniyetten bir abimiz bizi de alıp kızın kaybolduğu şehre götürüyor.
Bu kim? Nursel İdiz mi?
Sonra da bizim helikoptere düşürüyorlar.
Ali Kofter mi?
Helikopter, heli heli.
Hele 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 hele.
Why do you keep saying that?
Neyse işte biz de alışveriş merkezine düşüyoruz. Ne diyor polis abi? Beni kovu bu zombilerden. Neyle koyacağım ya, silahım yok ki.
Oğlum bak gitar var.
Bak gitar mı? Bas gitar olmasın sakın.
Alay etme çarparım.
Al hadi tamam, aldım gitarı. Ah, alın lan. Size müziği sevdirmezsem bana da Zeki demesinler.
Müzik zombinin gıdasıdır. Ver küsküyü, ver evladım.
Bu oyunun en güzel yanı da neredeyse etraftaki her şeyi silah olarak kullanabilmen.
Sandalyeyi kap bakayım. Onunla da oluyor mu?
Yeter ki sen iste Orhan abi. Al. Ah, sen de al.
Oo, burası neresi? Hamam mı?
Yok abi, burası otel. Alışveriş merkezinde otel bile var. Bu gariban da bizden yardım istiyor.
Her zaman garibanın yanındayız. Ne yapıyorsun lan? Kakan mı geldi?
Yok abi, yere çömeldim. Çünkü bu oyunun en manyak olaylarından biri de iki farklı objeyi birleştirip özel güçleri olan bir silah yapabilmen.
Oo, düğünümüz var ha dostlar. Sık oğlum sık. Ortaya sık.
Bir de bu oyunda o kadar çok zombi olmasına rağmen hiç de takılmıyor oyun.
Yine bu oyun motoru muhabbetine girmeyeceksin değil mi?
Yok abi, girmeyeceğim. Bu oyunu yapanlar Capcom zaten. Street Fighter'ın yaratıcıları. O yüzden konsoldan PC'ye port ederken çok sağlam iş çıkarırlar. Bilen bilir.
Biraz daha konuşursan yeminle uyuyacağım şurada.
Bak kıyafet de değiştirdim. Nasıl olmuş?
Ana bizim mahalledeki elektrikçi Şaban abi bu.
Bu silah da ne böyle?
Ramazan topu galiba. Aman sakın saatinden önce atma, yazık millete.
Yok abi, oyuncak topmuş bu. Baksana hiçbir şey yaramıyor.
Oo, burası da ne böyle?
Karting pisti abi. Bu oyunda arada böyle mini oyunlar falan da var. Kazanırsan hediye falan veriyorlar.
Hadi oğlum bassana gaza.
Basıyorum abi, bu kadar gidiyor.
Çekilin lan pistten. Çocuk zombilerimizi pistten alalım lütfen.
Kaçalım.
Aha kazandık. Yanlayalım şöyle de.
Oo, ne hediye verdiler acaba? Yoksa Akçay'da devre mülk mü?
Yok abi, bir araba bir de alışveriş arabası gibi bir şey. Bak şimdi bu ikisini de karıştırabiliyorsun mesela. Sadece silah değil, ağaç da birleştirebiliyorsun.
Zeki, uzun cümleler kurma bir daha.
Bak mesela bu menüyü de gösterelim. Burada yeni özellikler ekleyebiliyorsun karakterine sağ üstteki skill'lerle.
Nelerle nelerle?
Skill'lerle, skill, skill.
Evet bebeğim, harikasın. Senin de skill'lerin bir başkaymış.
Ya dalga geçme. Bak burası da oyunun haritası.
İyi ki söyledim bunu, çok işime yarayacak. Bak bak, yazar kasa var. Bak bakayım para var mı içinde?
Aldım. Gelin lan.
Aha, esnaf delirdi.
Hua! Yazar kasalı katil. Mahallenin korkulu rüyası.
Oğlum bırak onu yerine. Parayla hiçbir şey satın alamazsın. Bana bak, ben hiçbir şey satın almadım. Çünkü param yok.
Ah!
Oğlum bu nasıl oyun? Şiddet, vahşet, hiç sevmedim. Kapa lan kapa. Geçen seferki tarla biçtiğimiz oyunu aç.
Abi dur, az kaldı. Ah, bu ayı da kıralım.
Aha, şimdi de piyanist şantör olduk.
İstek şarkı yapmayın demedim mi lan? Ah! Ah! Size damat alayı çalmayacağım demedim mi ulan ben? Ah! Kasap havası da çalmam. Benim prensiplerim var.
Şantör delirdi. Lütfen zombilerimizi pistten çekelim.
Bu neymiş acaba? Cam silmiş. Bildiğin cam sil spreyi lan bu.
Evet, zombi virüsünü temizleyerek yok edeceğiz. Sık oğlum sık. Ölsün mikroplar. Temizlik şart. Hay benim Şaban abime. Temiz işçilik budur.
Zombilerin kökünü kuruttuk yeminle. Alın lan alın.
Oğlum şimdi nereye geldin?
Korsan gemisinin üstündeyiz. Hay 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 hay. Anam ne yaptım?
Adam pert oldu.
Mesela bir de bütün oyun AVM'de geçmiyor. Birkaç bölüm sonra şehre çıkıyorsun. Burada diğer insanlardan yardım alarak olayları çözmeye çalışıyorsun. Görevler zevkli, yan karakterler eğlenceli.
Oo, yürüyüş var.
İşte burası da şehre çıktığın yer. Bu arabayla bir dalıyorsun etrafa.
Elektronik müzik festivali gibi. Herkes saçma sapan hareketler yapıyor.
El bombası atalım şuraya. Anam arabaya attım. Kaç lan!
Sen bırak bu oyunu artık. Bana araba yarışı aç.
Al sana araba yarışı. Bisikletle gez işte.
Lan dalga mı geçiyorsun? Çocuk bisikleti bu.
Çekilin önümden. La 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 la.
La La Land gibisin.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yoşmalı kombi.